ne? Kardeşim beni aradı dedi ki abi dedi bugün dedi iki tane misafirimiz var dedi şarap alır mısın dedi iki tane dedi ben de dedim ki alırım gittim şimdi iki tane şarap aldım dedim hayırdır dedim ne misafirimiz var dedi ki ben dedi internetten dedi, iki tane arkadaş tanıştım bir de, akşam dedi bize misafirliğe geleceklermiş dedi falan. Tamam yemek baba ben, ben onlara gittim onlar bana geldi bir house party yaptık dedim bir Türk iş house party deneyelim makarnayla ve salatayla Türk iş house party makarna şarap bir de şey mi salata aynen Türkiye oh, mi? Ege sen, bölgesinden sen, mi? sen burada <gülüyor> da <gülüyor> yani Türkiye fajan Ege, böl Ege bölge Türkiye'nin Ege bölgesi yöresinden mi Aynen Ege bölgesi house party Ege bölgesi <laughs> Babaannem baba yaptığı house parti. Bu, bu ne peki bu ne salatası Karışık bir salata var. Akşam yemeğinde ne var peki? Ege Akdeniz makarna. Akşam yemeğinde makarna. makarna. Yani normal makarna değil ama. Normal makarna. Kim gelecek akşam peki? Akşam sosyal medyadan tanıştığımız. <laughs> İnternette tanıştığım arkadaş. İlk bu date mi? Facebook'tan tanıştım. Bado video. Bado video. Bado mu? Instagram ya. Instagram'dan mı? O hangi götürüyorsun şu kızları be? Yani çok hissediler. Neyi çok istedin? Makarna yemeği. Yani. Yedireceksin <laughs> yani. Ben de e, makarna yedireceğim onlara bugün. Şimdi evet. Şimdi peynirim var. Başka neyim var? <laughs> Şarabım var. <laughs> güzel. Güzel güzel. Başka olacak. Bak salatamız var işte. Salatayı gösterdik. Salatayı gösterdik. Şarap da var. Churchill de burada. Churchill. İşte en büyük engelimiz Churchill. Neden? <laughs> İkili iki, iki ilişkilerindeki <laughs> en büyük engel. <laughs> Oğuzhan arkadaşlar geldi, internetten buluştunuz. Merhaba kızlar, merhaba. Sizin adınız nedir? Veronika, Dasha. Veronika? Evet. Ve Dasha. Bu Oğuzhan. Bu Oğuzhan bugün bize yemek hazırlamış. Evet. Ne hazırladın Oğuzhan bugün benim Ege'nin babam arıyor. Babam arıyor.

Потому что, ты ешь, так и наш друг Это тоже было. Вероника, да, зовут? Вероника, а где ты была? В Мардине. Вероника, Мардина Мардине, а ты что там делала? Можно? На похороны ездила. Да. Ну, мы не <laughs> смеемся, просто Мардин такой далеко, ну, туристов туда мало, ездят, поэтому мне интересно. Там красивый город. Да, там очень красивый город, кстати, там очень старый город. Бурдан на Мардине легли мне не было. Дором париси Мардин. Да, вот тут мы ходили. Да, это Мардин. О, ну тут на раскопках мы Ленчлер bulmuş olsun. А Турция. Баң beklenmedik performansla aslında beklenebilir. <laughs> <laughs> Kimin kardeşi? <laughs> ne gösteriyordum kızlara? Mardin mi gösterelim? Mardin ve Doğu Anadolu'yu tanıtıyorum. Evet. Gezelim görelim mi? Gezelim görelim. Да тамошн красивый. Там где? А почему подругу не взяла с собой? Sizden beri tanıdık. Evet, следующая Tatabiliyoruş. Следующая. O sana tepe bakar İzmir. Siz neydi? İzmir. Ну, zat от него. От него İzmir. İzmir, Renüvelisi. Ne zaman göstereceksin İzmir'i? Ha? Oğlum, güzel İzmir'imizi şey yapsana, tanıtsana. İzmir'i zaten burada herkes tanıtıyorum ama evet. nasıl gelirler bilmiyorum. Sen <laughs> anlayacaksın. Neyse arkadaşlar, bugün olsan <laughs> girişi şu an yeni yapıyorum. Bugün <laughs> Oğuzhan beni aradı. Az önce girmişti. Ondan sonra dedik abi dedi şöyle böyle falan derken kendimizi masada bulduk. O zaman hadi davaytı. <laughs> <laughs> Şer şerefe. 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 Şerefe davaytı. Şerefe davaytı. Şerefe <laughs> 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 davaytı. Bir daha sor bakayım. Kızı ne yaş bırakıyorsun? <laughs> Niye? Kutu ayı. Bu artist. Нет, нет. Он сериал. Сериал артист. Сериал? сериал. Такой красивый. Красивый. Ну где, давай. Потом еще мама мне Я к чему Да. Сусан? Сусан? А ладно, сейчас. А я ты поняла, какой Сусан? Такой красивый. Кто это? Откуда Кığı с какого? Да он везде играет в турецкий сериал. Кара... Каралюча или я Карабеля. Черный Любовь? Мы не так много знаем турецких сериалов. «Ветер любви» А вы любите турецких сериалов? Ну вот «Ветер любви» и все. Мне не понравилось. Маленькие тайны Маленькие тайны? Кучуксерлер, да? А, он не сделал ранее, кучуксерлер-то Yes. Yeah. Kim? Hepsi tanıyor böyle bir şey manyak. Hayır tanıma olarak değil. Beni de dedim olsa ben <gülüyor> <gülüyor> Oğuzhan better than Burak Good. Evet. şimdi. Aniyet, raz ve niyet? Başka kim Ne var? Ben bugün çok keyifliyim ya gençler böyle masada. <laughs> <laughs> Makarnalar Традиционный ужин, бля, очень делали, кен, а мы я А как вам, кстати, паста? Вам вкусно? Да. Да? Салат тоже? Ничего не пробовал. Он, он очень классный повар. Он готовит для только. eee özel misafirler için. Ve даже kendini hazırlamıyor, sadece dedim özel misafirlerine. Doğru, doğru. <laughs> for <Christ>. for... <gülüyor> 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 şey yapsana, kızlara rakı atsana. sor bakalım içecekler mi. Do you <laughs> know special drink from Turkey? Like like uh, wine vino beer турецкие напитки да туркич раки юван трой есть какие-то напитки да у нас хордейники есть сейчас хотите пробовать я была но

Göster rakibi, pakajı. Rakımız burada. Yeni seri, evet. özel geldi Türkiye'den. Evet. Eta rakı. Eta rakı. Matry Rakı. Şimdi Çek çek. da video Çek çek. Bunu bir Erkeklerin kinapik. Türk işler. TÜRK ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne Ne yapıyorsun? Orada Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şu anladı. on işçi vada da bavlya yapıyor, periçevaydı. Tam olsan. Dibi kalmış. Tam suyu koş şimdi. Look. Sma tri. Look Может, еще воды? Так тут меньше. Попробуйте. Кухня прикольно. подожди, подожди. Надо друг друга... тинг Да. И скажи то шерефе. Шарафе, скажи. Все, давай, выпей теперь. Не пахнет, как лекарство. Не как тебе? как Periköyne. Periköyne? O. Davay, tay öcere. Normal. Normal. Sana beğendiler. Bravo. Sana nişin kattırdı. Türkiye'yi tanıttım. Türkiye'yi tanıttım. ne söylemek <laughs> istiyorsun bugün? Çok mutluyum. Türkiye'yi tanıttım. <laughs> Türkiye'yi tanıttım. Raketi attım. Makarna verdin. Aynen. Şu an Türkiye ile ilgili daha başka ne yapabilirim diye düşünüyorum. Aklım şeye geliyor. Aklım şeye. Neyse sönmü? Tamam. İyi bakalım. <laughs> Aferin. Ne olmuş ki? Türkçe müzik biliyor? Aynen, bir tane müzik <laughs> <laughs> Ne müzik? Harmaner, Babaner ve Çağrı ya? Biliyordun <laughs> <laughs> Не <sure>. <akılırdı> <laughs> <laughs> <gülvio> Kızlar da bana şey verdi. a kanalınız var Dasha Juk Bu Aykos. Aykos da. Bu bana. Bu yeni, yeni moda buymuş. O zaman yayınımızı. Sio da Gel olsan sen de kapatalım hep beraber. Zakir var ya. Ukrayna'da. Da ставим колокольчик для уведомления, чтобы каждый месяц, да? Когда выходит? Каждый неделю. С а, <с вами>. У нас 8.14. Дора, три А, инстаграм, наверное, врача. био. био. Все, пока, давай.